Tarık İbni Eşyem radıyallahu anh'dan rivayet ettiğine göre Tarık İbni Eşyem, Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi dinlerken bir adam geldi ve "Ya Resulallah, Rabbimden bir şey isteyeceğim zaman nasıl dua edeyim?" diye sordu. Resul-i Ekrem de şöyle buyurdu: Allahümme gfirli varhamni ve'afini verzukni. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, bana afiyet ve hayırlı rızık ver diye dua et. Bu sözler senin hem dünya hem de ahiret için istemen gereken şeyleri ihtiva eder.